Genel Müdürlüğü günlerdir uyarı üzerine uyarı yapıyordu ve beklenen o şiddetli sağanak yağış sabah saatlerinde İstanbul'a geldi, hayatı felç etti. Ekrem İmamoğlu'nun bir daha yaşanmayacak dediği yerler sele teslim oldu. Tarihi çarşılar, evler, alt geçitler su baskınlarına uğradı, göle döndü. Araçlar yollarda, nehre dönen yollarda mahsur kaldı. İ E T T otobüsünün içine su doldu. Ayrıntılarla haber saati başlıyor.
Beklenen yağmur geldi. Yollar göle döndü. Araçlar suya gömüldü. İstanbullular güne böyle uyandı.
Meteoroloji günler öncesinden uyarmıştı ve beklenen yağmur İstanbul'a sabah saatlerinde yağmaya başladı. Şu anda saatlerimiz on biri gösteriyor ve yağmur her geçen dakika şiddetini arttırıyor.
Yani şiddetli yağmur. Böyle yağmuru ben daha ilk defa görüyorum.
Yağış en çok Anadolu yakasında etkili oldu. Maltepe'de araçlar suya gömüldü. Araçları kurtarmak için iş makineleri devreye girdi. Ekipler biriken suları tahliye etti.
Sabah saatlerinde bastıran yağmurla birlikte İstanbul trafiği adeta kilitlenmiş durumda. Şu anda araçlar yollarda ilerlemekte zorlanıyorlar.
Üsküdar'da İ E T T otobüsünü sel bastı. Panikleyen yolcular kaçmaya çalıştı. Otobüsün içi bir anda havuza döndü. O anlar böyle görüntülendi. Beykoz'da bir restoranın istinat duvarı çöktü.
Şiddetli yağış sonrası Beykoz'da bir istinat duvarı çöktü. Çökmeyle birlikte restoranın güvenlik kulübesi de toprak altında kaldı. O esnada içeride olan bir işçi de göçük altında kaldı.
Olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri çağrıldı. Ekipler personeli kurtarmak için harekete geçti. Zamanla yarış başladı. Uzun uğraşlar sonucunda personel göçükten kurtarıldı, hastaneye kaldırıldı. Bir siteye ait spor salonunun çatısı çöktü, salonda büyük korku yaşandı. Çöken çatının parçaları havuzun içine düştü. O anlarda havuzda kimsenin olmaması faciayı önledi. Burası da Soğuk Su İlkokulu. Sel okulu bastı, sınıflar havuza döndü. Sancaktepe'de yollar göle döndü, iki motosikletli mahsur kaldı. Şiddetli yağış Avrupa yakasında da etkiliydi. Eminönü'nde manzara buydu. Giderler taşınca tarihi çarşılar suyla doldu.
İstanbul'daki sağanaktan tarihi Mısır Çarşısı da etkilendi. Sular dükkanların içine kadar girdi ancak korkulan olmadı. Suların tahliyesiyle birlikte Mısır Çarşısı'ndaki durum da normale döndü. Şu anda olumsuz tek şey Mısır Çarşısı'na elektrik verilemiyor.
İşte böyle turizmin, İstanbul'un merkezinin rezilliği bu.
Bu çağ dışı görüntüler ve e, İstanbul'un rahatını, huzurunu e, kaçıran bu görüntüleri bir daha yaşamayacağız.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir yıl önce böyle demişti. Bir daha yaşanmayacak dediği her yer su altında kaldı. Beyazıt sokaklarında esnaf selin dükkanlarına dolmasını önlemek için büyük mücadele verdi.
Tut tut tut. Mankenler gidiyor.
Geldi, görmüyor musun? Yüzüyoruz.
Engel olabildiniz mi içeriye girip?
Olamadık maalesef.
Sarıyer sahilinde kara denizle birleşti. Yolların göle döndüğü ilçede bazı evleri de su bastı. Bu evde mahsur kalan anne ve iki çocuğu vatandaşlar tarafından çıkarıldı.
E, çocukları demirin arasından çıkarttık. Annesi kaldı. Annesini de demiri söktük çıkarttık.
Sarıyer'deki Metin Sabancı Baltalimanı Kemik Hastanesi'nin alt katı su altında kaldı. Bel hizasına gelen suda hastalar itfaiye ekiplerinin yardımıyla tahliye edildi. Kağıthane'de araçlar suya gömüldü, dereye dönen sokaklar yürünmez hale geldi. Sarıyer ve Gazi Osman Paşa'da yol, Kağıthane'de ise istinat duvarı çöktü, araçlar hasar gördü.
Yol çökmüş, arabaya girmiş. E, yavaşladım. Yavaşlar yavaşlamaz düştüm çukura.
Saniyelerle altında kal- kalmaktan kurtulduk.
Bazı alt geçitler suyla doldu, vatandaşlar duraklara sığındı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.